Abla çok güzel bir şey oldu. Babaanne çarşıya gitmemize izin verdi.
Ciddi misin? Yemin eder misin?
Yemin ederim abla. Anne, sana yardım edeyim mi?
Anne, sence de garip değil mi? Babaannem bu kadar çabuk izin vermiş olabilir mi? Yoksa Anandi gidebilmek için yalan mı söylüyor?
Sugna, hepimiz biliyoruz kızım, Anandi asla yalan söylemez. Jagdish bazen söyleyebilir. Ama Anandi'ye güvenimiz tam. Al bakalım, bu para senin. Çarşıdan istediğin her şeyi alırsın.
Ama anne, bana çok para verdin. Bu kadar parayla bütün çarşıyı alırım. Bu kadar çok istemiyorum.
Ama yalnız değilsin ki. Arkadaşın Puli de yanında olacak. Puli'nin istediği bir şey olursa alırsın. Sakın ona ödetme, tamam mı?
Anne, bu kadar parayla bütün köyü çarşıya götürebilirim.
<laughs> Sugna, Anandi bugün ilk defa çarşıya gidecek. Canı ne isterse alabilirsiniz. Hı?
Gel Anandi. Giderken Puli'yi de almamız gerek. Pratap'a da mesaj yollamıştım. Şimdiye varmıştır. Geç kalırsak çok azar işitirim.
Sugna, ne mırıldanıyorsun sen?
Bir şey yok anne. Sadece ne almam gerektiğini hatırlamaya çalışıyordum.
Hadi artık geç oldu, gidin siz.
Gel Anandi.
Efendim, bunun fiyatı ne kadar?
20 rupi kızım. Alacak mısın?
Hayır, almayacağım.
Neden almıyorsun?
Anandi, onu istemiyorum. O kadar çok param yok.
İstemiyorsan almayabilirsin ama ben alacağım. Buyurun.
Al bakalım.
Alsana Puli, bu senin.
Gerçekten de Puli, bebek çok güzelmiş. Sevdiğin bir şey olursa söyle, çekinme. Ben sana alırım.
Ama Anandi, sen nasıl alıyorsun? Parasını neden sen ödedin?
Sorun değil Puli. Annem ikimiz için de bana para verdi. Pazardan istediğim her şeyi alabileceğimi söyledi. Senin istediklerini de öyle.
Doğru mu söylüyorsun Anandi? Şanslısın. Annen gerçekten çok iyi biri.
Evet, annem çok iyi biridir. Sugna abla, gelir misin?
Ne oldu?
Buzlu şekere baksana. Hadi gidip yiyelim, hadi.
Hadi.
Ben vişneli istiyorum.
Ben de aynısını istiyorum.
Sen neyli istersin?
Fark etmez.
Ona da vişneli verin. Puli, okuldan sonra birlikte yaşlı dondurmacıya giderdik, hatırlıyor musun? Ama o bundan daha güzeldi. Üstüne daha çok şurup koyardı. Yemeğe doyamazdık.
Hiç hatırlatma. Düşününce ağzımın suyu aktı. <laughs>
<laughs> Sana ne oldu abla? Kimi arıyorsun?
Hiç. Kimseyi aramıyorum.
<laughs> Ne kadar?
3 rupi.
Sugna abla. Bilezik dükkanına bak. Hadi gidelim. Bir sürü bilezik var, hadi. Ha, şunu gösterir misiniz?
Maviyi mi göstereyim?
Bana da renklileri gösterin.
Tamam, sana renklileri göstereceğim. Bu sarı, bu da senin mavi.
Güzel değil mi?
Renkli olan senin.
<laughs> Peki bu ne kadar?
Tamam mı? Hepsi 20 rupi.
Tamam.
Kesariya Balamu. Avo.